Sevdim ama değmesin nankör.
Türk müziğinin sevilen sanatçısı Safiye Soyman'ı eşi Faik Öztürk'le birlikte şakaladık. Sevimli ikili yeni bir köfte markasının tanıtımı için davet edilir. Tanıtım çekimleri sırasında olaylar içinden çıkılmaz hale gelir.
Bugünkü şakamızda çok rahatım. Tahmin ettiğiniz gibi şakamızın e, sürprizimizi yapacağımız kişi sevgili Safiye Soyman. Başrolde Faik Bey olacağı için ben çok rahatım. Hatta herhangi bir komut vermeyi bile düşünmüyorum. E, biz güya sizi e, bir e, köfteci e, şey ne arabası sahibinin e, reklamını yapmak üzere çağırmış oluyoruz. Yani bir işte Instagram, YouTube reklamı gibi bir reklam için küçük bir çekime geldiğini zannediyor. Turgut Baba köftecisin ama aynı zamanda hobin ne?
Evet.
Hobin ne?
Hobim Türk sanat müziği ve güfteciyim.
Evet, her zamanki gibi. <laughs> Sen en olur olmaz yerde o eserlere girdiğin zaman ben e, monitörün başında <laughs> fenalık geçirecek gibi gülüyorum. Şimdi Rasim'cim, bugünkü kostümleriniz yine değişmedi.
Evet, polis. Evet.
Polis olarak geliyorsun, olaya el koyuyorsun artık. Ondan sonra neler olacak ben de bilmiyorum. Küçücük bir yangınımız var. Ee, her şey lay lay lom, şarkılar, türküler söyleniyor, köfteler yeniyor ama sonradan e, bizim arkada e, dublörlerimizin hazırladığı ki dublörümüz burada. Çok azıcık yakıyoruz seni ama sen alışıksın daha büyüklerine zaten. Bu çok ufak bir şey olacak. Kolay gelsin. Hadi inşallah güzel eğlenelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah.
Görüşürüz.
Tuncay abi duyuyor musun Tuncay abi?
Gelen yedi, giden yedi. Faik Öztürk çok sevdi. Bak, böyle şey yapamıyorum.
Kayıtta mıyız? Çıkıyor Safiye Hanım.
Fıstığım. Fıstığım benim. Göbeğini çek içine. Cart. <laughs> Aa, Kalk koşum.
Çekici de göbeğini dedi.
Instagram çekimi mi?
Evet, Instagram çekimi.
Ha?
Evet.
Ulan bu...
Evet. İnter İnternet Instagram çekimi.
Ha? İşi gücü bıraktık da buraya Instagram reklamına mı geldik?
E, ne güzel işte.
Mustafa'cığım sen olayı anlatmaya başla istersen.
Ben alayım Safiye Hanım, şey olayı söyleyeyim. Safiye Hanım, Turgut Bey,
Merhabalar.
Efendim,
Merhaba,
köftenin
hoş geldiniz.
merhaba.
sahibi Güfte Köfte.
Oo, ay ne kadar
Faik Beyciğim, ustamız.
Ha.
güzelsiniz.
Çok naziksiniz.
Ben e, ben köfteci gördüm de bu kadar şey bir köfteci görmedim senin gibi abi ya.
Oo, bayılırız da köfteye de bayılırız.
Nazik, çok naziksiniz.
Vallahi.
Ee, sizi davet etmemin özel bir sebebi var zaten de Turgut. Ee, ben de musikiyle uğraşıyorum de.
Sizi zaten özellikle davet etmemin altında hakikaten çok önemli bir gerekçe var.
Parayı verdiyse biz her yere geliriz abi, sorun yok yani.
Çok naziksiniz.
İşte.
Memnuniyetle. Ben aynı zamanda bir musikişnazım.
Bayılırız köfte. Oo, çok güzel.
Evet, e, çocukluğumdan beri Türk musikisiyle, sanat müziğiyle ilgilenen birisiyim.
Ne? E, bu,
Oo, çok güzel.
Bu da bizim bir e,
Harika.
sen şimdi bunu oğlana mı kurdun bu işi?
Aslında emekli işkembeci.
oğlana kurdum.
Oğlan da maşallah bu işi yapacak gibi.
Aslında Turgut abi şey, e, işkembeci dükkanı var, emekli işkembeci kapattı, şey yapıyor şimdi.
Evet. Şimdi çok iddialıyız.
Ben de bayılırım
Faik Bey.
Ne?
işkembeye, kelle paça, şırdan tabii.
Ah keşke. Gayet tabii.
Sen şimdi bunu Instagram'da yayınladığın zaman bizden faydalanmak istiyorsun.
E tabii ki yani affınıza sığınarak ya da e, izninizle.
He?
Kaldı ki bizi YouTube'da, Instagram'da ben en az yirmi milyon kişiyi hedefliyorum.
Sen ne yapıyorsun?
İnşallah.
Siyaset mi yapıyorsun ki yirmi milyon kişiye? Evet.
Valla siyaset, esnaflık.
Şimdi birazdan size küçük bir potpourri de sunacağım.
Birazdan size size küçük bir e, efendime söyleyeyim böyle bir e, potpourri sunmak isterim izin verirseniz.
Oo, desene bugün bayram var. Allah Allah.
Tabii hem mideye hem e, kulaklara bayram.
Süper. Allah Allah.
Tabii hem Safiye Soyman var bir kere.
Evet ya dur.
Safiye.
Heh.
Şey desene Turgut, izin verirseniz köftemizin şarkısını da söyleyelim de.
Bir de biz bestesini de yaptık ekibimle beraber. İzin verirsiniz biz siz bir okuyalım size bu besteyi.
Tamam okuyalım hadi.
Hazır mıyız?
Sen nasıl okuyacaksın bilmediğin şeyi ya?
<laughs>
Hayır hayır kendi bestesini kendi okuyacak canım.
biz, biz duydum ki unutmuşsun
E sen
Bu köftenin bestesi var mı?
köftemin de tadını.
Faik Bey, Allah'ım ben nasıl bir delilerin ortasına düştüm gibi bakıyorsunuz resmen.
Şimdi Safiye.
Efendim canım.
Şimdi bu arkadaşlar yani bu köfteyi bir yapacaklar.
Gel. Tamam, söyle.
Burada şarkı mı satacak? Abi sen bunu akşam akşam müşteri köfte möfte şarkı markı söylemeyesin.
Ama
Bak şey.
muhteşem ilgi ama bu, bu çok güzel.
Ay canım.
Ha?
Sana, sana bir şey söyleyeyim mi?
Baban emekli maaşı ne varsa ikramiyesi getirdi buraya yatırdı.
Bir dakika.
Üç gün sonra görürsün.
Hayır, bu yenilik, bu güzel bir şey.
Üç gün sonra.
Çok güzel bir şey.
Çok nazik.
E, Mustafa alalım arabanın oraya Safiye Hanım'ı.
Ekmeğini taştan çıkartan büyük bir yenilik.
Safiye Hanım ben şey göstereyim size.
Süper.
Ee, Faik abi ızgarayı göstereyim size. Buyurun.
Buyurun.
Evet, geldim.
Mustafa şey desen köftecimiz biraz e, çatlak ama iyi adamdır de.
Anam bir dakika bir
Bir
Ay ay
dakika.
şey söyleyeceğim.
Allah Allah efendim canım.
Ha, adam biraz bilir ama iyi bir adam yani, kusura bakmayın.
Hı.
Beykozlu zaten. Hani öyle arada çıkışları şarkılar falan söylüyor ama hiç takılmayın yani.
Hı. Hı.
Hep şarkıcı olmak istemiş, olamamış.
Ha. Yani sesi de biraz fena değil, evet evet.
Evet. Sesi fena değil. Koroda şarkı söylüyormuş.
Ha.
Ondan sonra bütün parayı da buraya yatırmış.
Ama
Hep e, ünlü bir şarkıcı olmak istemiş.
Oğlum bu emekli parası olduğu gibi buraya koymuş lan bu.
ama ne güzel, ama bir şey söyleyeyim mi?
Bu, bu üç gün sonra bu üç gün sonra sokağa düşer bu.
Yani ilgi çekiyor. Bir dakika, ilgi çekiyor böyle yaparak.
Hayır şey, hep zaten hep hep ünlü bir şarkıcı olmak istemiş, olamamış.
Ne? Ha.
Allah desene.
Dur.
Evet anlatalım Mustafa'cığım ne yapacaklarını.
Ben şimdi
Şimdi biz, ben şurada o zaman biz köfte pişirmeye başlayacak da. Dur
başlayalım,
Ben size söyleyeyim, şimdi
önce.
yapalım.
köfteleri pişiriyoruz abi. Ondan sonra zaten yeriz. İşte ekmek arası falan, domates, domates yaparız.
Ben
Süper, süper.
dur öyle yapacağım da şimdi.
Ondan sonra Safiye Hanım, e, önlüklerini verelim.
Faik Bey hemen havaya girelim. Kolları sıvayalım ve işe girişelim.
Gözümü çıkartayım, böyle mi dursun?
Ya sen gel.
Gözlüğü çıkarın Safiye Hanım, çıkarın.
Çıkartayım.
Bir gözlüğünüzü görelim.
Tamam.
Gel köfteye, gel köfteye.
Gözlerim tamam.
Bu neydi köftenin ismi?
Bu burada, ben bunu bizden birine vereyim.
Güfte köfte.
Gel bu gözlüğü al.
Tabii tabii. Gel köfteye.
Versene.
Ay bey!
Gel. Gel.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.